Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği olarak düzenlemiş olduğumuz geleneksel dördüncü Damızlık İnek Yarışması'na hoş geldiniz. Yarışmanın temel esaslarından birisi birliğimize kayıtlı üyelerimizin gönüllülük esasına göre yarışmaya katılmasıdır. Yarışma ile ilgili duyurular yapıldıktan sonra üyelerimiz birliğimize başvuru yapıyor ve başvuru yapan üyelerimizin damızlık ineklerin ön değerlendirmesi yapılarak yarışmaya katılımları sağlanıyor. Yarışmamıza dokuz adet Holstein ırkı damızlık inek değerlendirmeye alınmıştır. Şimdi sizlere bunları açıklayacağım. Yarışmamıza Süleymanpaşa ilçesi Feradanlı Mahallesi'nden Harun Turgut ve Kamil Turgut, Dedecik Mahallesi'nden Sayit Çakır, Hayrabolu ilçesi Lahana Mahallesi'nden Ahmet Savaşçı, Malkara ilçesi Güneşli Mahallesi'nden Nedim Tunca, Kürtüllü Mahallesi'nden Fikret Mercan, Sarnıç Mahallesi'nden Emin Erdoğan, Kuyucu Mahallesi'nden Ari Süt ve Süt Ürünleri Hayvancılık Limited Şirketi ve Çavuşköy Mahallesi'nden Hüseyin Şahin'in damızlık inekleri değerlendirmeye girecektir. Yarışmaya katılan damızlık ineklerin değerlendirilmesinde görev alan jüri üyelerini sizlere tanıtmak istiyorum. Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Merkez Birliği'nden sınıflandır, sınıflandırma uzmanı Ziraat Mühendisi Onur Yiğit ve Ziraat Mühendisi Serhat Gündüz. Kırklareli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nden sınıflandırma uzmanı Ziraat Yüksek Mühendisi Uğur Boylu ve Ziraat Mühendisi Barış Aşkın. Namık Kemal Üniversitesi Veteriner Fakültesinden Doktor Elif Gökçe değerlendirmelerde bulunacaklardır. Siz değerli jüri üyelerimizi, damızlık ineklerimizi değerlendirmek üzere hayvanlarımızın başına bekliyoruz. Jüri üyelerimiz değerlendirmelerini yaparken açılış konuşmasını yapmak üzere Birlik Başkanımız Veteriner Hekim Sayın Ergün Durgun'u kürsüye davet ediyorum.
Tarım Orman ve İl Müdürüm, Toprak Mahsulleri Ofisi Şube Müdürümüz, Tarım İlçe Müdürlerimiz, Ziraat Odaları Başkanlarımız, Süt Birliği Başkanlarımız ve siz değerli pek kıymetli yetiştiricilerimiz, basınımızın sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Yarışmamıza hoş geldiniz.
Artık geleneksel hale geldi yarışmamız. Ee, bu defa dördüncüsünü düzenliyoruz. Yarışmamızın amacı de damızlık değeri yüksek kaliteli hayvan yetiştiren üyelerimizi ödüllendirmek ve teşvik etmektir. Ayrıca biz Tekirdağ ilindeki yetiştiriciler olarak yaptığımız işten eminiz, kendimize güveniyoruz, yetiştirdiğimiz hayvanlara güveniyoruz. Ee, bu konuda iddialıyız. Bu hayvanları burada sergilemek maksadıyla e, bir ikinci amacımız da bu yarışmayı düzenledik. Buradan e, diğer illerdeki yetiştiricilerimize sesleniyorum. E, Tekirdağ ilinin kültür ırkı hayvan varlığı en yüksek olan illerden birisidir. Uzun yıllar önce yapılan ithalat ve sonrasındaki suni tohumlama çalışmaları ve ıslah faaliyetleri sonucunda şu anda ilimizdeki kültür ırkı oranı çok yüksektir. Hayvanlarımızın e, ırkı, kalitesi iyidir. Üyelerimizin ihtiyaç fazlası hayvanları almak isteyen diğer yetiştiriciler birliğimize ulaşırlarsa biz aracılık ederiz, kendilerine yardımcı oluruz. Kaliteli hayvan sahibi olmuş olurlar. Ee, yarışma şu şekilde yapılıyor. Yarışmaya hayvanını katılmasını isteyen üyelerimiz bize başvuruda bulunuyorlar. Önce hayvanın bulunduğu işletmede bir ön elemeye tabi tutuluyor konusunda uzman hakemlerimiz tarafından. Daha sonra yarışma alanına ön eleme sonucuna geliyorlar. Yani şu anda burada gördüğünüz tüm inekler bir ön elemeden geçmiş finalist ineklerdir. Burada konusunda uzman hakemlerimiz tarafından tekrar bir değerlendirmeye ve puanlamaya tabi tutulacaklar ve birinci, ikinci, üçüncü ve diğer e, derecelendirmelerle sonuçlanacak. Ödüllendirmeye gelecek olursak artık birinciye verdiğimiz ödül de geleneksel hale geldi. Almanya'nın Hannover şehrinde düzenlenen Eurotier hayvancılık yarışmasına gitme hakkı kazanacak e, birinci ineğin sahibi. E, diğer dereceye giren ineklerin de sahipleri birliğimiz ve sponsor firmalarımız tarafından çeşitli hediyelerle ödüllendirilecekler. Ben burada hayvanları yarışmaya sokan, e, bin bir zahmete katlanıp e, hayvanları buraya e, araçlarla nakil eden e, üyelerimizi, yetiştiricilerimizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Onlara büyük bir alkış istiyorum sizlerden bu cesaretlerinden dolayı. Evet. Her biri, her biri birbirinden güzel, birbirinden değerli, her birinde çok ciddi emek olan e, hayvanlar bunlar.
Ee, sizlere biraz da birliğimizin faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum. Birliğimiz Tekirdağ ilindeki tüm mahallelere hizmet götüren, Tekirdağ'ın neresinde, hangi ilçesinde, hangi köyünde, mahallesinde bir üyesi varsa buraya hizmetlerini götüren bir birliktir. Masa başında oturan bir birlik değil, sahada hizmet ulaştıran bir birliktir. Bu vesileyle e, üyelerimizin kulak küpesi ve kimliklendirme tan- tanımlama faaliyetini yapmaktayız. iki bin yirmi yılı içerisinde altı bin adet buzağıya kulak küpesi takıldı ve kimliklendirildi. Bununla birlikte bu yıl tırnak kesim ve bakım hizmeti ver-, vermeye başladık. Yine iki bin yirmi yılı içerisinde üç yüz elli adet ineğin tırnak bakım ve kesimi birlik personelimiz tarafından yapılmıştır. Suni tohumlama uygulaması vermekteyiz. iki bin yirmi yılı içerisinde bin sekiz yüz adet, e, inek tohumlanmıştır. bin iki yüz adet ineğe de ultrasonla gebelik muayenesi yapılmıştır. Suni tohumlamada gen Türk spermalarını tercih eden üyelerimize devletimiz tarafından geçen yıl artı elli T L destekleme farkı ödendi. Ee, ve birliğimizden suni tohumlama hizmeti alan üyelerimize ultrasonla gebelik muayenesi ücretsiz yapıldı ve suni tohumlamada, e, tırnak bakımı kesiminde ve tüm hizmet ve ürünlerimizde kaliteli hizmet, kaliteli ürün ve uygun fiyat prensibiyle çalışmaktayız. Süt analizi faaliyetlerimiz olmakta. Geçtiğimiz yıl elli dört bin ineğe yüz sekiz bin süt numunesi analizi yaptık. Burada protein, yağ ve somatik hücrelere baktık. Böylece hayvanların sağlığı ile ilgili veriler elimize geldi. E, damızlıkta bırakırken sütün içeriği yağ, protein ve somatik hücresine göre karar verebiliyor yetiştiricilerimiz. Ayrıca devletimiz tarafından da üyelerimiz ıslah amaçlı çiğ süt analiz desteği almaya hak kazandılar. Bu süt analizi yaparken sadece Tekirdağ ilindeki üyelerimizle sınırlı kalmadı. Komşu illerimiz Edirne, Kırklareli, Sakarya, Kocaeli, Bolu, Düzce'den de süt numuneleri ilimizdeki laboratuvara geldi. Hatta uzak bir ilimiz olan Gaziantep'ten dahi süt numunesi ilimizdeki laboratuvara, birliğimiz bünyesinde laboratuvara geldi. Bunların da analizlerini yapmış olduk. Artık Tekirdağ Damızlık Yetiştiriciler Birliği'nin hizmetleri ilimizin sınırlarını aşmış bulunmakta. Sadece ilimizdeki yetiştiricilere değil, çevre illere de faydalı olmaya başladık. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin e, hayvan sahiplerine e, uygun fiyatla arpa getirmişlerdi. E, hasat dönemi dışında bu kış. E, kendilerine teşekkür ediyorum. E, Toprak Mahsulleri Ofisi Şube Müdürümüz Bihter Hanım da burada. Kendileri bize çok yardımcı oldular birlik olarak. Siz üyelerimize bu arpanın ulaştırılmasında e, destek verdiler. E, iş ve işlerler yardımcı oldular. Bu sayede beş yüz ton arpayı siz üyelerimize birlik olarak Toprak Mahsulleri Ofisi'nden temin ettiğimiz arpayı sizlere ulaştırdık. Tarım Bakanlığı tarafından ek verilen ekonomik yatırımlarda sekiz e, tane birlik üyemiz e, proje almaya hak kazandı.
E, bu projeleri birliğimizin danışman personeli hazırladı. Hiçbir ücret e, almadan e, düzenledi. E, ve önümüzdeki yıllarda da aynı şekilde birlik üyelerimize ücretsiz hibe proje hazırlamaya devam edeceğiz. Ben birlik üyesi olmayan e, yetiştiricilerimizi de birliğimizin avantajlarından faydalanmak üzere ve devletimizin desteklerinden faydalanmak üzere birliğimize üye olmaya davet ediyorum. Mevcut üyelerimizin de hizmetlerimizden daha fazla faydalanmalarını tavsiye ediyorum. Devlet desteklerinde birlik üyelerimize ıslah amaçlı çiğ süt analiz desteği verilmekte. Gen Türk tohumuyla tohumlanan ineklere buzağı desteğinde artı elli T L ödenmekte. Soy kütüğü farkı olarak birlik üyelerimize geçmiş yıllarda yüz yetmiş beş T L gibi bir destek farkı ödenmekte. Ee, bu şekilde birliğimizin ve devletimizin destek farkından faydalanmak için üye olmaya yetiştiricileri de birliğimize üye olmaya davet ediyorum. Ben her birinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, bu yarışmanın birliğimize, üyelerimize, Tekirdağ bölge ülke hayvancılığına faydalı, hayırlı olmasını diyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanımıza konuşmasından dolayı teşekkür ederiz. Aramıza yeni katılan Kırklareli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ali Dermenci'ye hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Tekirdağ İl Tarım Orman Müdürü Sayın Oktay Öcal'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Tekirdağ Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birlik Başkanım, Kırklareli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birlik Başkanlarımız. Burada benim bilemediğim, tanımadığım, görüşemediğimiz, malum korona sebebiyle maskelerle taktığımız, birbirimizi tanımadığımız diğer sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, Toprak diğer mesai arkadaşlarım, değerli üreticilerimiz, değerli basın mensupları, hepiniz bu yarışmamıza geldiniz, katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Kurum adına saygılar sunuyorum.
Evet, başkanımın konuşmasını dinledik. Başkanım bayağı bir şey anlattı sağ olsun. Ee, Tekirdağ'la ilgili bilgiler de verdi. Ee, evet, Tekirdağ, Trakya'nın e, büyük şehri, büyükşehir statüsündeki olan ili, Trakya'nın güzel şehirlerinden bir tanesi. Tarım, hayvancılık deyince tabii Trakya'nın bütün illeri olduğu gibi bizim de önde olan illerimizden. Tarım, malumunuz son dönemde ülkemiz ve dünyayı kasıp kavuran bu korona belasıyla ilgili herkes, her sektör sıkıntıya girdi. Ancak tarım ve hayvancılık sektörü durmadı, duramazdı, durmadı, çalışmaya devam etti. Marketlere olan akınlardan tarım ve hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu görmüş oluyoruz. Bu kapsamda Tekirdağ tarımda, hayvancılıkta dediğim gibi önde illerden birisi. Bakanım biraz önce dedi ki kültür ırklarımız var, yüksek oranda dedi. Ben diyeyim yüzde doksan dokuzumuz bizim kültür ırkı. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız hepsine maşallah diyoruz. Ee, kültür ırkları, cinsleri, tespitleri yapılıyor zaten. Burada yarışmalar yapılacak. Bu konuyla ilgili buraya öncelikle gelen üreticilerimize, tabii ki bu gönüllülük esası, burada biraz önce gördük hayvan indirmesi, oradan yüklenmesi, hayvandaki stresleri düşününce bu işlerin kolay olmadığını bildiğimiz üreticilerimiz, onlar da biliyorlar. Onlar gönüllülük esasıyla bu yarışmaya katıldılar. Hepsine öncelikle ben teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu tabii ki bir de medeni cesaret. Kendi hayvanını buraya getirmek, burada sergilemek, arkasında durabilmek, onların medeni cesaretleri. Hepsine ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii biz bu hayvanları burada görüyoruz. Trakya dediğimiz zaman, kültür ırkı dediğimiz zaman bu hayvanlardan bahsediyoruz. Başkanım da dediği gibi öndeyiz. yüzde doksan dokuz oranında kültür ırkımız ve melezlerimiz var. Bunlar Türkiye'de önde gelen sayılar. Bunun devamında bölgemizin tarıma da uygun olması sebebiyle hayvancılık yapılması için uygun illerimizden, uygun yörelerimizden, bölgelerimizden. Bu konuyla ilgili bakanları, bakanlığımız da e, tabii ki bu konuyu her zaman biliyor, değerlendiriyor. Malumunuz Avrupa bölgesindeyiz biz. Verimli topraklarımız var. Her türlü ne eksek onun dikeceği, üreyeceği, üretilebileceği topraklarımız, havamız var. Bunları da en güzel şekilde tarım ve hayvancılıkta değerlendiriyoruz. Bu hayvanlar, bu hayvanların verimli olması bizim en büyük emelimiz, amacımız ve ihtiyacımız. Bu kapsamda bakanlığımız, başkanımın saydığı gibi bütün destekleri kendi açısından saydı ama bu desteklerin hepsini tabii ki bakanlığımız veriyor. Bu konuyla ilgili de daha önce damızlık düve üretim merkezi olarak belirlendik. Koyunculukla ilgili desteklerimiz de oldu. Bu konuda vatandaşımızın, üreticimizin her zaman yanında olduğunuzu bilmenizi isterim.
Bunun devamında desteklerimizle ilgili özellikle e, ekonomik yatırımlar kapsamında yüzde elli ahır yapımına, yüzde elli ve ahır kapasitesi artırımlarına yüzde elli desteklerimiz var. Dönem dönem bunlar da e, açıklanıyor, resmi gazete yayınlanıyor. Bu sene de inşallah Eylül-Ekim gibi bekliyoruz. Takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Hiç olmazsa bakanlığımızın desteklerinde faydalanarak bu hayvancılığımızı daha ileriye götürmekle hem bizim görevliyiz hem de ülkemize yapacağımız bir milli bir hizmet olacaktır. Bunun dışında ben arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tekrar burada emeği geçen D L G fuarcılığa geleneksel hale geldi. onuncusu yapılıyor burada. Bugün e, Güzel İnek yarışmamız var. Yarın Koyun Keçi Birliği'mizin yarışması var. İnşallah ona da katılmayı düşünüyoruz. E, artı bir durum olmazsa. İnşallah üreticimizin yanında olduğumuzu her zaman göstereceğiz. Göstermeye devam edeceğiz. Ben e, burada katılımı sağlayan öncelikle birlik başkanımıza ve diğer katılımcılara, hayvanlarını buraya getiren değerli üreticilerimize ve bunlardan örnek alarak da eğer böyle hayvancılık yapılıyormuş, böyle hayvan yetiştiriyormuş, biz de yapabiliriz diyebilecek e, istekli, yürekli üreticilerimize hepsine teşekkür ediyorum. Bu yarışmalarımızın inşallah ülkemize, yöremize, Tekirdağ'ımıza faydalı olmasını, ufkumuzu açması adına faydalı olmasını diliyorum. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Şimdi sizlere yarışmamıza sponsor olan firmalarımızı açıklamak istiyorum. Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Merkez Birliği, bir, birinci otuz doz Gen Türk sperması, ikinciye yirmi doz Gen Türk sperması, üçüncüye on doz Gen Türk sperması. Tekirdağ Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nden birincimize Almanya Fuarı, ikincimize süt sağım makinesi, üçüncümüze sağım makinesi. Durgunlar Danışmanlık ve Veteriner Kliniği'nden her yarışmacıya Vet Full Premix ürünlerinden Postpartum Grow Standart Yem katkısı. Ekmel Tarım'dan her yarışmacıya Arda Yem Bezelyesi tohumu. Malkara Ziraat Odası'ndan iki adet mısır tohumu. Jürilerimizin değerlendirmelerini bekliyoruz.